Herkese merhaba, ben Yiğit. Şu an Kars Sarıkamış'tan herkese selamlar. Şu an ülkenin en doğusundayız ve doğunun zirvesine tırmanıyoruz. Bir de bu şehre tepeden bakmak istedik. Burada imece sürecine katılmak için bir ürettiğimiz fikri test etmek, insanlarla paylaşmak için geldik. 16-9 yaş aralığındaki öğrencilerle görüştük. Aynı zamanda bölge esnafı ve turizmle uğraşan insanlarla biraz tartıştık bu konuyu. Kesinlikle kendileri doğunun bu tarafının unutulduğunu söylüyorlar. Ülkeden bağımsızmış gibi hareket ettiklerini söylüyorlar. Kesinlikle bu bloklaşma artık son bulmalı. Bizim hayalimiz bir uygulama, teknolojiyi kullanıp bir aplikasyon üretip bu aplikasyonda ülkenin doğusu ve batısı arasındaki bilgi ve materyal alışverişini sağlamak. Bu tamamen gönüllülük esaslı olacak. Herkes yazar olabilecek, herkes YouTuber denilen vlogger olabilecek. Bunların hepsini tek bir uygulamada toplayacağız. Ama tek bir amaç olacak. Orada gerçekten nitelikli bilgiyi insanlarla paylaşmak olacak. Atıyorum şu an Kars Sarıkamış'tayız. Burada bölüm bölüm dersler işlenecek. Coğrafya ile ilgili bir dersi bölgesel olarak ulaştığımız öğretmenlerle birlikte ödevlendirme sistemiyle ilk etapta. Çünkü bunun yayılım sürecinde bunlar çok önemli olacak. Bunların hepsini atıyorum buradan yerel bir öğrencinin Kars Sarıkamış'a gelip, ki bu onlar için gerçekten zaten kolay bir şey, bölgenin halkı burayı tanıtan kısa videolar çekip işte 30 saniyelik 1 dakikalık buradan paylaşmasını rica edeceğiz. Böylece doğudaki insan batıdakine gerçekten işlevsel ve akılda kalıcı, hatırlanır bir bilgi sunacak. Aynı şekilde batıdaki de. Çünkü Finlandiya eğitim sistemini incelediğimizde, bununla ilgili kitaplara, ansiklopedilere, belgesellere baktığımızda onlar günlük ders akışında ağaca tırmanmaktan işte kahve hazırlamaya kadar çok çeşitli alanlarda farklı farklı dersler görüyor. Biz de diyoruz ki her bölgede geçim kaynakları, işte tarım faaliyetleri, hayvancılık, bunların hepsi bambaşka şekillerde yürüyor. Bununla ilgili bölge insanından nitelikli bilgiyi almak ve tek bir platformda buluşturmak. Aynı zamanda sadece bilgiyle işlemeyecek. Çünkü bazı bölgelerde ciddi materyal ve benzeri ihtiyaçlar olacak. Burada Aynı işte sosyal platformda kullanılan ve birlikte paylaşılan o uygulamalarda olduğu gibi insanlar ihtiyaçlarını, okulundaki, evindeki, benzeri yerdeki ihtiyaçları gerçekten zaten bir filtre sunup bunun doğruluğunu araştırmayı düşünüyoruz. Bunun sonucunda eğer birinde elinde fazladan olan bir şey varsa, atıyorum bir bölgede öğrenciler kitaba ulaşamıyorsa, elinde fazladan olan kişinin bunu görüp karşılıksız olarak vermesini sağlayacağız. Tek dileğimiz bu. Umarız gerçeğe dönüştürmede de etkili oluruz. Hayalimizin güzel ve işlevsel olduğuna inanıyoruz. Bence çoğu insanı da tatmin edecek. Bu ülkedeki artık ezberci mantığı sonlandırmamız gerekiyor. Herkese bol şans.